Yapacaksın o.
Evet arkadaşlar, şimdi Huggy Wuggy'yi baga sokacağız.
Belediyeden izin almadan yapılmaz.
Öyle demek istemiyorum yani.
Aman.
Onay veren de uzatmayan demek istiyorum.
Hadi be. Ha, tut.
Ayaza maza.
Vallahi bu oyunu sürekli bitirdik.
Onayı verdim mi o da yavaş yavaş başlar yolculuğa.
O yüzden iyi oynuyoruz. Oha, ne oluyor lan? Tabii.
Öyle değil mi?
Uğraşacaklar büyük ihtimal.
Biz eski personelmişiz, öyle diyorlar. Yani
Evet arkadaşlar, ben de yanında Huggy Wuggy takipçisiyim.
Oğlan da gelsin de. Yurt dışından.
şimdi evet, biz Huggy Wuggy'yi aşırı seviyoruz.
Oğlanı ne yapacaksın?
Yani Poppy Playtime.
Bozkurt için mi?
Tabii ki.
Arkadaşlar
Kendimiz veriyoruz.
Oğlum kötü
e, neredeyse size bir tavsiye sunayım.
Hem
Trendyol Huggy
Ona
şey için boşluk versin.
Huggy Wuggy çantası, Huggy Wuggy oyuncağı çıkmış.
Konuştuk.
İsterseniz sipariş, sipariş edip e, oynayabilirsiniz.
Sen siz bir önce kendiniz konuşun.
Kalem kutusu var, çantası var.
Tamam biz böyle böyle geldik birleştirelim dedik.
İşte onları Trendyol'dan sipariş edebilirsiniz arkadaşlar.
Sesler çıkmadı. Şimdi bizim elimizde bak böyle çapın bu.
Ben
Trendyol falan değil.
Planın da bu aşağı yukarı.
Yani başka yerlerde, Trendyol'da da olabilir.
Buradan bize ne vereceksiniz veyahut da nasıl bir şey olacak?
Yani çıkmış, isterseniz alabilirsiniz.
Anlatabildim mi?
evet arkadaşlar, ben de beden Eren abimde de.
Bunlar var elimde. Gösterecek.
Ama canlanırsa bize neden aldın demeyin.
Neden başka? Çapın da var. Belediyenin verdiği yok çap çıkarttır bilmem ne yaptır veyahut da
Biz de bilmiyorduk çünkü.
Evet, can
Bin liraya satan,
planın olmuş olmuş
canlan
bin liraya satan da var mesela.
çapın bildiğimizi ver. Ben her şeyi önüne koymuş olacağım şu anda.
canlanırsa siz, bize bize demeyin, biz bilmiyoruz çünkü biz hiç almadık.
Sadece boşluk veren sen buradan bana ne
Hadi.
Alsaydık
verebileceğini
Evet arkadaşlar, buraya geldik.
aldırmayız.
anladın mı?
Yani
Arkadaşlar zaten canlanması imkansız, oyuncak canlanır mı
Ne yapacaksınız veya ne yapabilirsiniz?
oha, oğlum bunun altı varmış lan.
hiç ya?
Bilmiyorum işte.
Ben bunu yeni fark ettim.
Bir daire verelim maaşlar.
Arkadaşlar hiç oyuncak canlanır mı değil mi ya?
Bir daire istediğiniz için, geniş istediğiniz için buradayız.
Bilmiyoruz, canlanabiliyormuş işte. Ana atladık. Neyse. Evet, canlanırsa
Arkadaşlar burada videomuz bitti ve bir dahaki videoya görüşürüz.